Bir tavşan kaldırdım. Köpekler tuttu. Gel Şerif böyle. Bırak tamam. Bırak tamam. Bırak. Bırak lan. Tut. Bulacağımızı tahmin ettim. O da nasip oldu. Denk geldi. Buradan bütün avcılar rast gelsin.
Hadi rastgele. Allah kazadan beladan korusun ya.
Gel buraya. Buraya gel. Ee, o kedileri oradan nasıl indireceğim ben? <laughs> Kedi. Kedi. Gel Asya. Buraya. Bin. Bin. Gel.
Korkmuyor kedi, alışmış onlara.
Bin. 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 Atla, atla. Atla. Hadi. Evet. Bugün yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi, bir av günü başlıyor. Yarın da yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Devletimizin yüzüncü yılı. Umarım binlerce yıl Cumhuriyetimiz devam edecek. Buradan bütün Türk devletlerine, Türk milletine selam olsun. Rast gelsin bize de. Evet.
Bakmadan.
Bugün Tekke, Karaahmet avlaklarında kota bulamadık. Biz de daha önceden avlanmış olduğumuz başka bir avluğa geldik. Şöyle şu derenin içlerine bakacağız. Burada anızları hep ekmişler. Anız kalmamış. Böyle yukarı doğru etrafı bir dolaşacağız, gezeceğiz. Tahmin ederim tavşan buluruz. Evet. Bize rast gelsin. Buradan bütün avcılara da selam olsun. Evet. Şöyle bakacağız derelerin içlerine. Etrafı hep herk. Anızları bile ekmişler. Çoğu anızı sürmüşler. Tahmin ederim buralardan tavşan buluruz. Bakalım. Rast gelir inşallah. Evet. Rast gelsin bakalım. Evet. Çok sık otluk. Yatıp kalabilir. Çok umutluyum buralardan. Ama tabii önceden vurmadılarsa, bitirmedilerse herklerde de olabilir. Herklere de yatabilir hayvan. Kuru. Bakalım şöyle yürüyelim bakalım. Rast gelsin. Evet. Çok sık ot var. Yani üzerine basmayınca kalkmaz bu. Evet. Ara. Ara kızım. Rast gelir inşallah.
Orada tarlanın taşını topluyorlar. Evet. Aşağıda da arabayı çektiğimiz yerin alt tarafında tel örgü çekiyorlar. O bir bahçesi mi yapacaklar? Ne yapacaklar? Evet. Arayalım bakalım. Çıkarız inşallah. Nasip. Evet. Eklere de bakıyoruz. Şüphelendik. Ekte de yatabilir. Her taraf kupkuru. Ekilmiş tarlalarda da olabilir. Hayvan bu. Nerede rahat ederse orada yatacak. Evet. Orada da taş topluyorlar. Bilmem alıyor mu? Rast gelsin bakalım. Evet. Buralardan çıkarmamız lazım ama geçen sene buralarda güzel yataklar vardı. Fakat tavşanı bulamamıştım. Avın da son kapandığı gündü. Evet. Hayırlısı bakalım. Rast gelir inşallah. Evet. Şu ana kadar bir şey göremedik. Buralardan çok umutluydum. Ne yatak gördüm, ne bir tavşan gördüm, ne bir kuş gördüm. Aradık. Şöyle şu geldiğimiz yerlere hep baktık. Hayırlısı bakalım. Rast gelir inşallah. Evet. Köpekleri suya getirdik. Üstümüzde de davar var. Fakat köpeği yokmuş. Bu da bir şans işte, tesadüf. Tosbağa kabuklarını <laughs> kırıyorlar şey gibi.
Ne kadar tosbağa kabuğu var, birkaç tane. Evet. Hava serin, su da içmedi köpekler. Evet. Buradan sağ tarafa doğru çıkacağız. Şöyle üste doğru. Oradan sırtlara bakalım bakalım. Evet. Rastgele inşallah. Kemikçi. <laughs> Şerif karşıda kayaların arasında çıkıyor. Orada var da var. Evet. Dağlar sahipsiz değil. Şerif de çıktı. Böyle. Şu üst düzlere bir bakalım bakalım. Şöyle şu taraflara. Üstte düzlere çıktık. Anızlara şöyle otluklara bakacağız. Uzaktan bir kaçak tavşan gördük fakat tüfek atamadık. Aşağılara önümüze gelmiş olabilir. Bakalım bakalım. Evet. Rastgele inşallah. Kaçak gördüğümüz tavşan aşağıdan kalktı gitti. Aşağı derelere indi. Biz de şu otluklara bakıyoruz bakalım. Başka var mı? Çıkarabileceğiz mi bakalım. Hayvanı kaçırdık ya. Ara. Evet. Evet. Arabamız aşağıda gözüküyor. Buralardan başka tavşan kaldırmamız lazım.
Bakalım bir. Çayımızı içtik. Biraz dinlendik. Evet. Şimdi o kaçak tavşanın peşine gideceğiz. Şu derelere doğru gitmiş bakalım. Biz de gidelim. Dek gelirse dek gelir, dek gelmezse başka dek gelsin. Yok değil ya. Rast gelsin bakalım. Kaçak tavşanı çıkaramadık. Öbür derede kaldı herhalde. Dönüşte oraya da bakacağız. Oradan çıkar diye baktık ama çıkaramadık. Şu üstte anızlar var, anızları. Oraları bir dolanalım üstten. Öbür dereye inelim. Rastgele inşallah. Köpekler de susadı. Herif oraya tavşana bakmaya gitti. O dereyi bir dolansın. Tavşan bu önümüzde, bu derede olması lazım. Bakalım çıkarabileceğiz mi? İki sefer kaldırdık. İkisinde de tüfek attırmadı. Bakalım nasipse buluruz. Bence bu derede kalmıştır bu. Bakalım. Rastgele inşallah. Şerif arıyor ama burayı alır mı uzak biraz. Evet. Evet. Şerif dereye baktı geldi. Böyle beraber aşağı doğru inelim bakalım. Bakalım çıkarabileceğiz mi koca kulağı? Ne gördüler? Hı? Bir şey gördüler. Şerif'in köpeklere. <laughs> Evet. Rast gelsin bakalım.
Evet, bir tavşan kaldırdım. Köpekler tuttu. Gel Şerif böyle. Bırak, tamam. Bırak, tamam. Bırak. Bırak lan. Tut. Bırak. Bırak, tamam. Bırak. Bırak la. Şerif böyle gel. He? Bakacağım yatağına, böyle gel. Bir tüfek attım. Yıkıldı. Ay. Buradan bir yerden çıktı ama kaçak tavşan. Ama yataktan çıktı. Buradan çıkacağını zaten bekliyordum ama hayır. Şunu gel de kes ya. Evet. Güzel. Ya üç dört tane köpeğin arasında tavşan almak mesele ya. Vallahi. Evet. Nereden çıktı gördün mü? Köpek kokluyor oraları. Buralardan bir yerden çıktı gördüm ya. Güzel attım ama. Evet. Bırak. Çekil. Hayır. Çekil. Şerif gelsin kessin onu. Ben yatağını bulacağım. Hayır. Tamam. Yeter. Hayır. Hayır. April. Hayır. Hayır. Tamam. Yataktan mı? Tamam, yataktan çıkmış o zaman. Gel kes de bakalım bir. Güzelce arayalım. Eğer yataksa öbür tavşan kaçak da buralardadır. Evet. Sezonun üçüncü tavşanı bu. Üç tavşan oldu vurduğumuz, değil mi? Üçüncü tavşan oldu bu. Vurulan. Geçen hafta iki tane. Hayır. Evet.
Bu değil ama.
He?
Kaçak olan değil.
Bence de kaçak olan bu değil. Bu yataktan çıktı.
Onu buraya bas.
Evet. Ben onu kes bir. Hadi bismillah. Evet. Şuralardan bir yerden çıktı. Ben bir yatağına bakayım. Yatağı bulursam gene çekerim. Evet, yatağı buldum. Bu yataktan çıktı buradan. Kaçak tavşan değil. Evet. Güzel bir yatak yapmış.
Evet. Buradan çıktı. Fakat o zaman öbür kaçak tavşan da bu önümüzde. Değil mi Şerif?
Aha, bu kaçak değil ya.
Hı?
Kaçak değil bu.
İyi bak. Avımızı aldık.
Bak bir karış otun içine yapmış, değil mi?
Tabii canım.
Bak.
Ona göre ne var? Hı. İyi bakalım. Rast gelsin bakalım.
Hadi rastgele. Avın kanın olsun ha.
Sağ ol. Dur. Evet. Buradan zaten şüphelenerek arıyordum. Arabayı ilk bıraktığımız yerden beri umutlu gezdim. Fakat ne yatak gördüm ne bir şey. Yalnız uzaktan bir kaçak tavşan gördük. Onu tüfek atamadık. Bu dereye girdi. Onu takip ederek geliyorduk. Burada da bulacağımızı tahmin ettim. O da nasip oldu. Denk geldi. Buradan bütün avcılar rast gelsin. Evet. Bir çay, bir çayı hak ettik. Şerif.
Evet.
Tavşandan sonra çay içilir. Ama bak şu koca makine boynumda. Asılı geziyorum. Davar çanı gibi. <laughs> Yani sırtım dolu. Su var, termos var, ekmek var. Gene de bak sırtımdaydı tüfek. <laughs> Bir mermi de vurdum. Evet, rast gelsin.
Maşallah maşallah.
<laughs>
Hadi rast gelsin.
O kaçak tavşana bakıyoruz. Başka da çıkabilir gerçi de. Şerif de yukarıda. Evet. Buralardan çıkması lazım. Yoksa öbür dereye geçeceğiz. Evet. Vakit daha erken. Saat on dört. on dört diyor. İki çeyrek geçiyor. Daha bir iki saat daha gezeriz. Rast gelsin bakalım. Evet. Bakalım nereden çıkaracağız. Kalkması lazımdı şimdiye. Evet. Rast gelsin bakalım. Şerif de oralara bakıyor. Rast gelir inşallah. Yavaş yavaş arabamıza dönüyoruz. Hemen arabamız şurada aşağıda. Yorulduk.
Dün de yorulmuştuk zaten, bahçede çalışmıştık. Yeter bu kadar. Kaçak tavşanı bulamadık. Nasipte bir tavşan varmış. Evet. Bizden bu kadar. Bu videoları seyreden avcılara rast gelsin diyor. Rast gelsin. Evet. Arabamıza geldik. Ters yanmış. Yorulduk. Rast gelsin. Avda bulunan herkese selam.